Nasıl buldun?
Güzel. Sana da çok yakışmış.
Sizinle baş başa bir gece geçirmek isteyen karınızı bir yere götürmek zahmetinde bulunur musunuz acaba?
Rica ederim. Nereye isterseniz.
Ne kadar kalacaksın Paris'te?
Şey, biliyorsun Avukatlar Kongresi'ne gidiyorum. Dört beş gün toplantılar sürer, e, yol falan bir hafta on gün içinde dönerim herhalde.
Seni çok özleyeceğim. Ne olur on günden fazla kalma.
Ne olur mücadeleden vazgeç. Görüyorsun kader bizi Paris'te bile karşılaştırdı. Biz ayrılamayız. Belki de Tanrı'nın arzusu bu.
Hayır!
Hayır, hayır Ömer!
Seni kaybettiğimi sanırken yabancı bir ülkede karşımda buluyorum. Bu kadar acı çektikten sonra artık bir daha bırakmam.
Yalvarırım git, git! Yoksa seni kovmak zorunda kalacağım.
Kovsan da gitmem. Neden anlamıyorsun? Bizim kaderimiz bu. Bizi o birleştirmek istiyor. Niçin, niçin bundan kaçmaya çalışıyorsun? Seni deli gibi seviyorum. Sen de beni seviyorsun. Aksini söyleyebilir misin?
Hayır, hayır söyleyemem ama bu hiçbir şey değiştirmez. Çünkü...
Çünkü ben Selma'nın kocasıyım, değil mi?
Evet, Selma'nın saadetini yıkamam.
Peki ya bizim saadetimiz ne olacak? İnsan gerçek aşkı hayatta bir defa bulurmuş. Onu buldum ve kaybetmek istemiyorum.
Peki ya Selma, Cem? Onları hiç düşünmüyor musun? Ah Allah'ım! Alçaklık olur bu!
Eğer bu aşkın adı alçaklıksa ona da razıyım. Çünkü ancak senin yanındayken yaşadığımı anlıyorum. Olmadığın zaman dolaşan bir hayal gibiyim. Sen de öyle değil misin? Yalan mı bu? Söylesene!
Bilmiyorum. Hiçbir şey düşünemiyorum.
Kiraladım. Burada bütün gözlerden uzak, çok mutlu günler yaşayacağız. Neden durgunlaştın?
Hayat ne garip. Bütün direnmeme rağmen sonunda mağlup oldum.
Pişman mısın?
Hayır. Seni o kadar çok seviyorum ki. Selma'nın kocası olduğunu bildiğim halde gene de senin metresin...
Sus! Ne olur. Ne olur böyle konuşma. Benimle yaşadığına seni hiçbir zaman pişman etmeyeceğim. Söz veriyorum.